Evet, ilk yorumu Hadise'den alalım.
Evet. İpek ve Levent. Valla ben sizi çok beğeniyorum zaten. Ben de dönmüştüm değil mi İpek'le Levent? Dönmemiş miydim ben size? Aa.
Bir tek siz dönmediniz.
Hadi ya.
Dönmediniz. Bütün çiftlere dönüp bize dönmeyen bir tek siz vardınız.
Neyse. Hadiseciğim daha fazla konuşma istersen.
Aa vallahi öyle.
Şimdi Hadise'nin dönmediği onları getiriyoruz.
Ya.
Of. <laughs> Allah aşkına verin hocam.
Aa ya yemin ederim öyle hissettim. Allah Allah.
Bir çiftler arasında bir tek çift olarak bize
Aa.
Onu da
dönmediniz.
Dokuz tane çift
hesaplamışlar, görüyor musun bak?
Aa
başlamıştı
Hemen
Matematik var.
yarışmaya ve sadece
gerçekten.
Survivor gibi istatistik çıkmış.
evet.
<laughs> Çiftler arasında dönülmeyen tek.
Aa. Ay.
Ama
Ama daha sonrasında hep gördük güzel enerjinizi.
Ay bak gördüler.
mühim olan o.
<laughs>
Önemli olan o hadise.
Aa,
Tabii aa, nasıl enerji verir?
Gördüler, gördüler, gördüler.
aa var ya
Enerji vermez mi
Ay kusura
Hadise süper.
Hadise?
bakmayın, kusura bakmayın. Ben çünkü sizi gerçekten çok beğeniyorum ve her seferinde çok, evet, çok güzel şarkılar seçiyorsunuz.
Bana da söylüyor Hadise yani gerçekten sizi takdir ediyor.
Yani çok yakışıyorsunuz birbirinize sahnede. Birbirinize bakışlarınız falan hiç böyle yapmacık durmuyor. Önemli detaylar. Vallahi çok güzeldi. Ağzınıza sağlık.